Arkadaşlar selam. <laughs> Sizin için bir dakika durun. Oldu mu? Nasıl gözüküyorum? İyi miyim? Neyse. Sizin için 1-2 saniye, benim için ise bir ömür gibi geçen <laughs> çalışma şeyim bitti. Ders bitti ama zaten hava da kararıyor yani. Sabah kahvaltımı yaptıktan sonra büyük bir ders maratonuna oturdum. Önce nefroloji labım vardı. Bugün online'dı. Yarın hastanede olacak. Yani hastaneye gidip hasta göreceğimiz bir gün olacak. Bir de endokrinoloji lecture'ımız vardı. Yani amfi dersimiz, o zaten full online. Onlara girdim, çıktım. Çamaşır makinesi bitirdi. Şimdi çamaşırları asacaktım ki size sesleniyorum şu anda. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyifler nasıl? Aşağı yorumlara <laughs> yazın. Bu arada hazır aramızda güzel bir muhabbet varken şu an bir şey rica ediyorum. Şurada görmüş olduğunuz Instagram'a girip takip ederseniz çok sevinirim. Benim Instagram hesabım da o kendisi. Orada da paylaşımlar yapıyorum. Tatlı videolar falan. Bugün burada niye toplandık? Bugün güzel bir vlog çekiyoruz. Ev vlogu olacak bugünkü vlogumuz. Bu ara inanılmaz motiveyim arkadaşlar. İnanılmaz. Yani makine gibiyim gerçekten. Bam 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 yani spor salonunda küçük bir makineyim. 1.65 boyunda bir makine dolaşıyor spor salonunda, öyle düşünebilirsiniz. Çok motiveyim ve nedense yanaklarım çok mu şiş duruyor ya benim? Çok mu şiş çıkıyor şu an yanaklarım? Neyse, çok motiveyim. Sürekli spora gitmek istiyorum. Sürekli yani spor salonunda çalışmak istiyorum falan. Evi toparladım. Nevresimimi falan da değiştim şimdi sizinle konuşmadan önce. Derslerimi de hallettim.
Şimdi yapmam gereken çok az bir şey kaldı. Onlar ne? <laughs> Beraber çamaşırları toplayalım. Durun hemen şuraya bir to do list yapalım sizinle. Çamaşırları toplayalım beraber. Ondan sonra yemek pişirelim. Hem bu akşamın yemeğini hem yarının yemeği. Dolma yapmak istiyorum. Dolma yapalım. Ondan sonra yoga yapalım. Yogaya çok <laughs> ihtiyacım var. Ruhumu dinlendirmem lazım yani. Yoga yapalım. Yoga yaptıktan sonra da tezim için araştırma yapalım sizinle. Böyle bir to do list. Gelin bunları tikleyelim beraber. Merhaba, umarım çok iyisinizdir. Umarım her şey <laughs> yolundadır. Videoyu kapatmaya geldim çünkü gene kapatmayı unutmuşum ve artık bu durum çok canımı sıkmaya başladı. Ama günüm genel olarak bu şekilde ilerliyor. Şu anda hayatımın, bilmiyorum, inanılmaz verimli bir dönemindeyim. Derslerime giriyorum sabahları, sporuma gidiyorum, erken uyanıyorum, güzel besleniyorum ve bileyim vücudumu çalıştırıyorum. Aynı zamanda derslerime düzenli çalışabildiğim bir sürecin içindeyim. Zaten vloglarımda da görüyorsunuz bunu. Ve bu süreci olabildiğince paylaşmaya çalışıyorum. Çünkü sizi de aynı anda motive etmek istiyorum. Yani Sizin de motive olmanızı istiyorum bu süreci görüp. Nasıl bir cümle kurdum ben ya? Ya demek istediğim, hani belki sizi de birazcık motive eder diye. <laughs> Olabildiğince vlog çekmeye çalışıyorum. Günümü paylaşmaya çalışıyorum. Sizinle beraber çalışmaya motive olmaya çalışıyorum. Ama ek olarak önerileriniz varsa, başka video türleri görmek isterseniz ya da çalışma üzerine farklı istekleriniz varsa aşağı yorumlara bırakın. Şu anda ben size buraya ekrana, aynı zamanda aşağı açıklamalar kutucuğuna bir ders çalışma playlisti bırakacağım. Benimle beraber ders çalışmak isterseniz, beni ilk kez gördüyseniz ve bundan haberiniz yoksa veya daha önce zaten çalışmışsanız diye tekrar bırakıyorum aşağı. Oradaki study with me videolarıyla ders çalışabilirsiniz. Yenilerini istediğinize dair böyle bir sürü yorum alıyorum ama eskileri önce tüketelim <laughs> arkadaşlar. Böyle önerilerinizi aşağı yazın. Yorumlarınızı aşağı yazın. Her zaman dikkate alıyorum sizin düşüncelerinizi. Bu arada benim ders çalışırken çok kullandığım, sizin de bana ara ara sorduğunuz laptop standlarında büyük bir indirim var şu anda. Black Friday indirimi geldiği için şu anda size onu paylaşmak istedim. Aşağı linkini açıklamalar kutucuğuna bırakacağım. Göz atmak isterseniz, böyle çok uzun saatler laptopunuzun başında duruyorsanız ve böyle boyun ağrısı, sırt ağrısı çekiyorsanız gerçekten inanılmaz faydalı standlar bunlar. Bunu kullanarak mesela laptopunuzun altına direkt yerleştiriyorsunuz. Her zaman her gittiğiniz yerde taşınabilir, çok rahat kullanabileceğiniz bir stand. Ve bu standın ayarladığı açı sayesinde ne boyun ağrısı çekiyorsunuz ne de bir sıkıntı yaşıyorsunuz ve uzun saatler çok rahat odaklı ders çalışabiliyorsunuz. Bir göz atmak isterseniz dediğim gibi şu an çok büyük bir indirimleri var. O yüzden aşağı linkini bırakıyorum onun. İsterseniz bir göz atabilirsiniz. Bugünüm de bu şekildeydi. Umarım motive olmuşsunuzdur. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşelim. Aşağı dediğim gibi mutlaka yazmayı unutmayın önerilerinizi. Sizi çok kocaman seviyorum ve çok kocaman öpüyorum.